Yırtıcı, şarkıcı, kalıcı. Hastama ölümüne aşık oldum, kıçıma yedim tekmeyi, yiyorsa tek tek gelin, benim adım Queenly Harley temalı bu yapımda Harley ablamız Joker'den tekmeyi yemiş, depresyona girmiş, saçlarını kesmiş, sırtlan sahiplenmiş, sarhoş olana kadar içmiş ve fabrikanın da içinden geçmiştir. Her yerde Joker'in manitası diye bilinen Harley ablamız dokunulmazlığını ilan etmiş ama Joker'le ayrıldıklarını herkese söylediğinde ya o orospu zaten geri dönecek Joker'e. Ay tabi canım, Joker'den iyisini bulacak yani. Bu Joker pek iyi değildi zaten, son çıkan daha iyiydi sanki. Tarzı linçleri yedikten sonra hayatımda bir erkeğe ihtiyacım yok, kendi ayaklarımın üstünde durabilirim diyerek Joker abiyi unutmaya çalışmaktadır. Hikayemiz de işte tam bu noktada başlıyor. Ayrılığın acısını atlatamıyorum canısı olan Harley depresyonun zirvesindedir. Joker ne olur geri dön. Sabahları sensiz uyuyamıyorum. Neredesin kurbanım? Neredesin maralım? Neredesin Joker'ım? Bu arada Suicide Squad'daki Joker abiyi kimse beğenmediğinden mütevellit olsa gerek, terk edilme sahnesinde Joker'ı görmüyoruz. Ya da masrafa girmek istememiş de olabilirler, bilemiyoruz diyeceğim. Ama şu filme 175 milyon dolar harcayan DC neden bu yapımda Joker'i hiç göstermemiş acaba? Ben size söyleyeyim. Çünkü bu Joker gelmiş geçmiş en boktan Joker ödülü aldığı için yeni Joker'e ayıp olmasın diye koymamış olabilirler. Yapımın kötü karakteri her boka sinirlenen ama pek de sinirlenemeyen Sins abi. Kendisi ahan da böyle kafam kadar bir elmasın peşinde. Gözü doymamış arsız pezevengin dediğine göre içinde kodlar varmış elmasın. O kodlar da daha büyük bir serveti bulmaya yarıyormuşmuş. Ama tam elması bulmuşken senaryoya şu velet elması dızlıyor ve abimiz de elması kaybediyor.
Elmas. Elmasım. Gitti. Gitti, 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 gitti.
Sonra kıza elması yutturuyorlar. Neden? Zira kız elması sıçana kadar oradan oraya sürükleyecekler, böylece senaryo uzayacak. Başka bir açıklaması olamaz yani. Yoksa neden ya, niye? Sins abi de elması tekrar bulabilmek için bunu görevlendiriyor. Bunu. Evet. Ama tam bu sırada Oğlum ne oluyor? Hollywood'da mıyız, Bollywood'da mı? Neden hikayenin ortasında böyle bir sekans var? Sins abinin götü tutuşmuş olacak ki elmas işini garantiye almak için Mardin'deki anasından Kars'taki amcasına kadar herkesi göreve çağırıyor. Utanmasa halkı sokağa davet edecek. Harley abla bir şekilde elmasın çocukta, çocuğun da karakolda olduğunu öğreniyor ve karakolu basıyor. Bakın bu sahnede koskoca Gotham polisi bir götüm yapamıyor. Harley abla AVM'de dolaşır gibi elini kolunu sallayarak karakolda geziyor. Lan burası polis karakolu. Şehrin en güvenli binalarından biri. Bir kaşar buraya girip elini kolunu sallaya sallaya, döve döve sıka sıka nasıl takılabiliyor oğlum? Söyle lan, nasıl böyle olabiliyor? Abi senaryo böyle yani. Oğlum hadi senarist öyle yazmış. Yönetmen, yapımcı hiçbiriniz senaryo okumadınız mı? Bir kez okumuş olsanız zaten bu senaryoyla bu yapımı yapmazdınız diyeceğim. Siz bunu, bunu ve bunu yaptınız oğlum. İsraf spor ya. Yani dolayısıyla sen haklısın. Benim durumu çoktan kanıksamış olmam lazımdı. Harley ilerlerken şu polis gel kolumu kır diyerek merdivenlerden iniyor. Bak burada bütün bu dövüş oluyor. Şuradakiler de izliyor. Oğlum siz trafik şubeden olduğunuz için mi müdahale etmiyorsunuz? Yardım etsenize güzel kardeşim, oturduğunuz yerden iki el ateş etseniz bitecek zaten iş. Başka bir dövüşte de şu 3 mal, evet 3 mal, bütün kurşunlarını şuraya sıktıkları için bitiyor. Harley de pudra şekerinden gelen boostla onları kolayca indiriyor. Bu arada konu Harley'in güçlü olması değil. Senaristin diğer bütün herkesi 3 HP'li ve geri zekalı yazmış. Yönetmenin de bunu uygulamış olması. Ardından Harley rahat rahat kızı alıp çıkıyor. Elması ver hadi işi bitirelim. Veremem. Neden? Yuttum onu ben. Sıçamadım da. Ya kafam kadar elması yutmak incredible. Tamam müsille hallederiz. Ama müsili beklemiyorlar. Zira yapım uzasın ama boku da çıkmasın noktasındalar. Bu sebeple Harley abla kızı vermek için Sins abiyle buluşuyor. Tabi bu buluşma yerine kızın peşindeki herkes geliyor. Yapım boyunca ekip ha şimdi toplanacak, ha birazdan toplanacak, toplaşıyorlar galiba diye bekledik ama şimdiye kadar bu kadar uzun ekip toplama olayı görmemiştik. Ve yapımın nihayet son yarım saatine gelindiğinde Harley abla çıkıyor. Madem aynı adama karşı savaşıyoruz neden ekip olmuyoruz değil mi arkadaşlar? Diyor ve herkes bunu çok mantıklı buluyor. Bunu ilk yarım saatte yapsalar Sins abiyi çoktan yenecekler ve yapım bu kadar uzun sürmeyecek. Uzun dediğime de bakmayın yani 1 saat 49 dakika bir şey değil. Aslında kısa film yapsan da olur ama ergen sömürmek varken neden sinema yapmıyoruz? Bu sırada dışarıda büyük bir kalabalık toplanıyor. Biz kimiz? Herkes.
Herkes.
Ne istiyoruz?
Savaşmak.
Ne zaman istiyoruz? Kızlar hazırlanınca.
Kızlar hazırlanınca.
Tamam, bekleyelim o zaman. Deyip hakikaten kızların silahlanmasını bekliyorlar. Ama kızlar bu sırada ay hadi hazırlanmamız lazım. Kız saçlarını mı kestirdin? Evet, boylarından biraz aldım. Çok demode olmuş. Bence çok modern bir kesim yani, yarrak gibi. Tam hazırlanmaları bitiyor. Dışarıdaki ekip de Semiyallahu lümen hamide deyip saldırmaya başlıyor. Ama yine dövüş esnasında ara ara makyajın çok güzel olmuş. Ay teşekkürler, kanalıma abone olmayı unutma. Tarzı sikonik laflar dönmeye devam ediyor. Yapım boyunca Harley abla kiminle dövüşse resmen o kazansın diye uğraşılmış. Gel bana vur diye Harley'in üstüne koşanlar mı dersin? Ne olur beni öldür abla diyenler mi dersin? Tamam, kadın haklarını savunmak istediniz, anladım. Tamam, kadınların gücünü göstermek istediniz, onu da anladım. Ama şu dövüş sahnelerini daha inandırıcı yapamaz mıydın? Ey DC. Tam herkesi yenmiş mutlu mutlu dışarı çıkarlarken sonuçta boss olan Sins abiyle karşılaşıyorlar. Sins abi kızı alıp kaçıyor. Süper gücünü yapımın sonuna saklayan şarkıcı ablamız manası yüklenince yolu açıp Harley'in gitmesine yardımcı oluyor. Düşün, bu arabaya patenle yetişiyor oğlum. Nasıl oluyor bu derseniz? Bir şekilde. Yapım boyunca bütün erkekleri yenip exp kasan Harley abla sıra boss'a gelince bütün exp'leri küçük kıza kaptırıyor. Neden? Çünkü Sins abinin içine çaktırmadan el bombası koymuş. Ama biliyorsunuz ki Hollywood'da bombalar başrol o alandan uzaklaşınca patladığı için bu bomba kardeşimiz de Sins abi köprüden aşağı atlayarak Harley Quinn'den uzaklaşınca patlıyor. Sonuç olarak elmas tabii ki Harley'de kalıyor. Küçük kızı Junior Harley olarak yetiştiriyor. Diğer kadınlar da altın günü falan yapıyorlar işte. Kısacası Joker'siz de Quinn'im dedim. Burnum kurtulmadı boktan. Herkese sıka sıka ilerledim. Senarist olmasa yarra yiring çoktan. Temalı bu yapım bizim için. Film. Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Adamları yıprattık, yıprattık, yıprattık. Katımı kötülerden kurtardık, kurtardık, kurtardık. Elması da Harley'e kaptırdık, kaptırdık, kaptırdık. Bir o kadar sikikti ki dövüşleri. İki o kadar gerizekalı ki senaristleri.